Hepinize merhaba arkadaşlar. OYUN X TV kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Çağan. Bugün sizlerle beraber Among Us'un ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bu serinin devam etmesi için 6 like gelirse bu videomuza serinin 3. bölümü gelecek. Çok geçmeden oyunumuza geçelim. Bir oda buldum ve girdim arkadaşlar. Şimdi ben kahretsin, sanırım katil mor. Çok daha hızlı koşuyor. Yeşil. Yeşil, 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 yeşil. En sevmediğim renk yeşil. En sevmediğim. Öf, bir tane katil olabilir miyim? Bir kere. Kimin katil olduğunu bilmiyorum. O yüzden uzak dur benden pislik. Seni pislik. Adam ismini Mr. Joker yapmış sanırım. Her yere sabotaj yapıyorsun. Pislik. Aa! Katil. Garanti katil. Yani katil de olmayabilir. Benden önce gitmiş ama. Oylama bitsin açacağım. Oylama bitmeye yakın işte. Oylama bitti. Ve kayıt açık kalmış sanırım. Devam. Ve oraya selam Türk var mı yazdım ama sanırım Lu Joker Türk değil. Kırmızı. Bıraksana peşimi pislik. Bas şu düğmeye. Kesin var ya siyah.
Aa, oyun çöktü sanırım. İngilizcem kötü diye bana küfür edemezsiniz. Aha, kesin kesin inandık tabi tabi. Black yazıyor herkes, o da hayır ben değilim yazıyor. Kesin katil. Atın bunu. Değilmiş. Tamam atmayın. Ya da attık attık. Geçti. Uzaydan geri alabiliyor muyuz? Pislik mavi. Kesin katil o. Bir dahaki turda onu suçlayacağım. Hop. Hop. Ha, git başımdan. Şimdi şurada bir olay var. Şunu yapayım önce bir ben. Evet. Yaptım. Şunu da yapabiliyor muyuz? Ben çok istedim onu yapmayı ya. Oyun zor. Kesin bu var ya, bu katil. Şuradan kameraya bakalım. Yok hiç kimse. Neden böyle? Ses geliyor. Hop, devam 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 devam. Şurada görevimiz var mı? Ben de yapayım mı? Bunu ben yapayım. Bu en uzun ve sıkıcı olanı. Sıkıldım. Sıkıcı. En azından görevi yapabildim. Ya. Şimdi de Blue'yu suçlayalım. Yanlış yazdım. Ha, geber. Ben Blue'yu suçluyorum. Evet. Blue'yu suçlayın. Hepsi mavinin suçu. Ha, inandık inandık. Tabi tabi canım tabi. Evet evet. İnandık. Tamam, kesin katil değilsin aynen. İnandık tamam. Ha. Kesin katil değilsin evet. Kahretsin, adam katil çıkmadı. Neden kime atsam o katil çıkmıyor ki? Nasıl bir şansım var anlamadım. Kime atsak katil çıkmıyor. Herkese atacağız galiba oyunun sonunda.
Bu ne? Ne biçim bir şey bu? 6 dakika olmuş. Çok uzun değil. Ama görev yapacağım. Görev yapmam lazım ki sürem uzansın. Evet, şimdi burada iki tane görevimiz var. Önce şunu... Sabır! Sabır! Neden? Neden? Ben bu sefer suç atmayacağım. Öf, ne kadar bekleyeceğiz. Oylama bitsin, açacağım arkadaşlar kaydı. Kesin mor. Kesin kesin. Garanti mor. Arkadaşlar garanti mor. Evet, mor. Mor. Mor atılsın. Mor atılacak. Mor atılsın. Katil. Bak şimdi katil. Katile bak. Ay, neden katil çıkmıyor ki? Kime atsak katil çıkıyor. <laughs> Lanet olsun, şansıma tüküreyim. 3 kişi kaldık. Aramızdan biri katil. Garanti. Ah, pislik. Korkuyorum, o yüzden uzak duracağım herkesten. Ya bu psikopatlar kesin beni öldürecek. Ben o yüzden şuraya gideyim. Turuncu oraya gitme. Ağzına tükürebilirler veya yeşil. Hanginiz katilsin de... Kaybettik. Lanet olsun adamım. Bir daha. Bir daha oynayacağım. 8 dakika oldu. Oyun eğlenceli mi? Çok da değil. Ama öneririm. Eğlenceli tabii ki de, şaka yaptım. Eğlenceli bir oyun ama çok böyle şey bu da oyun değil. Gece gündüz oynanacak bir oyun değil arkadaşlar. Bu boş zamanlarınızda bir iki el atabileceğiniz bir oyun. Şimdi 10 kişi olduk ve oyun başlayacak. Oyun başlayınca kaydı açarım. Evet, oyun başlıyor. Evet adamım, katilim. Şimdi ben insanlarla beraber gideceğim. Ay, altıma ettim sana. Şimdi insanlarla beraber gitmem lazım. Ama şunu öldüreceğim. <laughs> Öl. Öl dostum. Şimdi buradan uzaklaşmam lazım.
Buradan çıktık. Güzel. Şimdi şuradaki görevlerimizi yapıyormuş gibi görelim. Bir yerleri sabote edip İnşallah beni bulmamışlardır. Ben yazmayacağım, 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 yazmayacağım ama sadece yazdıklarını okuyacağım. Kim? Allah'ım inşallah beni şikayet etmemişlerdir. Gördüler mi acaba? Hayır görmediler. Görmesinler. Görmemişlerdir. Değil mi? Görmesinler. Görmemişlerdir inşallah ya. Ben iki kişiyi öldürdüğümü hatırlamıyorum. Bir kişiyi öldürdüm. Oyun neden başlamıyor? Oh. <gasps> Ay tamam. Gideceğim zannettim bir an. Sarıyı ben zannettim. Ay Allah kahretsin. Şimdi birini tek başına yakalayıp öldürmem lazım. O yüzden tek başına olduğundan emin olacağım. Mal gibi gidip alanın ortasında öldürürsem adamları ben de öldürürüm. O yüzden beyaza kendim normal biriymiş gibi göstermem lazım. Bunu öldürsem mi? Hey geber. Çok güzel öldürdüm. Evet. Alabilir miyim onu? Şunu alacağım. Hemen şuradan kaçacağım. Geber. Öldüreceğim ben bunu. Öldüremiyorum ama. Zamanım yetmiyor. Geber. Evet. Allah kahretsin.
Umarım yakalamadılar. Bir dakika, bu mavi düğmeye basan o. Birincisi ben değilim. İnşallah ben de değilimdir. Bana suç atanı şimdi şuradan. Hadi oy verecek. Oy versene adamım. Allah kahretsin, fark edildik ya. Fark edildik. Of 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 of. Al işte katildim. Fark edildim. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bye bye.